Bir özür dilemek lazım. Özür.
Sevgili seyirciler, biliyorsunuz Ethem Genim ileri sürüş teknikleri ve güvenli sürüş teknikleri uzmanı ve birçok konuda kendisinden fikir alıyoruz. Zaman zaman o değerli fikirlerini bizimle paylaşıyor sağ olsun. Bugün de Ataşehir'deyiz. Merkezi bir semt, yeni yapılan, yeni oluşturulan bir semtteyiz. Ve bu semtte her yerde olduğu gibi trafik kuralları geçerli. Bunlar için birçok işaretleme yaptılar, birçok işaret koydular. Girilmez, dönülmez, tek yön gibi. Ama maalesef tabii ki iş yine sürücülerde bitiyor. Yine kurallara uymayan bir sürü sürücü var. Onu da Ethem Genim'le beraber görüntüleyeceğiz ve yorumlarını alacağız. Bu sürücüler nelere sebep olur diye. İsterseniz şimdi hemen yola çıkalım. Yol üzerinde zaten göreceğiz neler yaşadığımızı sizlere daha rahat anlatacağız. Evet sevgili seyirciler, bahsettiğimiz noktaya geldik. Şimdi Sayın Genim'den notları alacağız. Gördüğünüz gibi biz gayet normal bir dönüş yaptık. Her sürücü gibi. Ama bazı sürücüler bizim geliş istikametimizde üstümüze üstümüze geliyorlar. Ne diyorsunuz bu durum için?
Şimdi aşağı baktığımız zaman biliyorsunuz zaten Ataşehir'in yeni bir bölümü bu bölge. Tabii trafik kontrolü de yok. Ancak işaretler yapılmış, işaret panoları konmuş, yönlendirme panoları konmuş. Fakat sürücüler buna riayet etmiyor ve çok tehlikeli bir şekilde, mesela bakın aşağıda şimdi görüyoruz. Mesela bakın o aracın döndüğü yerde sola dönülmez işareti olmasına rağmen döndü ve bakın şimdi bakın o da tersten bir dönüş yaptı. İşte görüyorsunuz trafiği. Hakikaten cambazlık gerektiren bir trafik. Zaten Türkiye'deki trafik, özellikle İstanbul'daki trafiğin stres düzeyi Avrupa'daki en yüksek stres düzeyine sahip bir şehirde yaşıyoruz. İnsanlar çok sinirli. Az önce gördük işte münakaşa çıktı otobüs şoförüyle kamyon şoförü arasında. Dediğim gibi yani Türkiye'de otomobil kullanmak ve hayatta kalmak gerçekten başarı. Çok dikkatli, çok defansif olmak lazım. İşte kimin nereden döneceği belli değil. Bakın yine bir araç yine aynı şekilde dönüyor ve sanki yol hakkı kendindeymişçesine hiç sağ şeritten direkt geliyor. Hatta bakın şimdi tepe üstüne doğru gidiyor sol tarafta. Karşıdan birisi gelse ve nitekim de kafa kafaya gelmek üzerelerdi. Yani bakın işte şu araçlar şimdi hakikaten ölümüne araç kullanmak dedikleri görüntü bu.
Yani böyle bir şeyin affı olmaz. Yani şu bence cinayete teşebbüsten yargılanması gereken bir durum. Çünkü karşıdan gelenler kafa kafaya çarpıştığınızda birisi hayatını kaybetse bunun cezası çok ağır olmaz. Zaten bu gördüğümüz durum neden böyle biliyor musun Muratçım? İnsanlar kural ihlali yapıyorlar, bir ceza gelmediğini görüyor ve diğerlerini de ihlal etmekte bir sakınca görmüyor. Özellikle trafik polisimizden şunu rica ediyorum. Bu konuda hassasiyet göstermeleri lazım. En ufak kural ihlalini değerlendirmeleri lazım. Bakın buradaki işte tabelaya uymamak, yönlendirme işaretlerine uymamak basit bir şey. İnsanları burada cezalandırmak lazım. Yoksa burada kaza olduktan sonra bunu yargılamak, değerlendirmek, insanlara ceza vermek değil konu. Önemli olan kazanın olmamasını sağlamak.
Evet, bakın şimdi bir araç daha döndü, geliyor. Mesela burada duran bir ekip otosu olsa, bu aracı çevirse, bir minibüs daha döndü.
Evet. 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 Tabii, tabii.
Durdurdunuz, diyecek ki ehliyet ruhsat, evrakları kontrol edecek. Emniyet kemeri takılı değilse, ki bu vatandaşın takılı değil, onu da görüyoruz.
Evet. Yani bravo.
Hem kemerden hem ters yön uygulamasından birkaç noktadan.
Birkaç tane konudan evet ceza kesebilir. Zaten işte polisin de bu konuda, trafik polisimizin de bu konuda eğitimli olması lazım. Bir suçu bir bakıyorsunuz seri halinde bir suç işlemiş sürücü ama bir şeyden ceza kesiliyor. Kaldı ki geçen hafta yaptığımız çekimleri hatırlıyorsan orada tam bir keşmekeş, yani ölüm noktası gibi bir çekim yaptık. Ama hala henüz bir önlem alınmadı.
Yok.
Ben bu görüntüleri zaten ilgili makamlara da ulaştıracağım. Ve bu tür kavşaklarda düzelmesi için elimden gelen birlikte yapacağız bunları. Bir de tabii buradan belediyelere veya karayollarına da şunu söylememiz lazım. Dönel kavşakları hala dünyada hiç örneği olmayan bir mimariyle yapıyorlar. Bu da yanlış. Bu da insanların kazaya uğramasına sebeplerden bir tanesi. Yol şartları olarak bunun da bir an evvel düzelmesi lazım.
Evet, burada tabii ki iş biraz da herhalde daha üst makamlara düşüyor. Onlar biraz baskı yaparsa, bir ara başlamıştı Trafikte Dikkat 10.000 Hayat projesi ama maalesef devamı gelmedi.
Evet. Evet.
Biz devam ettiriyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet, aynen öyle. Biz üstümüze düşeni yapıyoruz. Sorumlu vatandaş olarak bunu yapıyoruz. Ki insanlar trafikte hayatını kaybetmesin diye yapıyoruz. Ama tabii bizim yaptıklarımızın devlet tarafından da yetkililer tarafından desteklenmesi lazım ki amacına ulaşsın. Yoksa biz bu görüntüleri bu soğukta çekmekle kalırız, yayınlamakla kalırız. Ama eminim ki bunu gelişmiş ülkelerde, herhangi bir ülkede bu görüntüleri televizyona aksettirseniz hemen ilgililer bununla yakından ilgilenirler. Bizde biraz işler yavaş yürüyor.
Evet, aslında bizim yaptığımız bir nevi de suç duyurusu. Burada bir suç var, trafik suçu var.
Evet. Evet.
Yapan araçların görüntüleri de ekranda, plakalar da gözüküyor.
Evet. Evet.
Zaten onlara da gerek yok. Şuraya bir tane ekip otosu konsa bir günde kaç tane ceza yazılır bilmiyorum.
Tabii aynen.
Madem devlete para da lazım, vergi yükü artıyor, bundan daha iyi bir gelir olmaz.
Evet, yani bundan <laughs> daha da hem de hayırlı bir iş olur. Tabii biz buradan İstanbul'daki trafikten sorumlu müdürlerimize sesleniyoruz. Lütfen Bu kavşaklarda hemen güvenlik önlemlerini arttıralım. Herhangi bir vatandaşımız burada maddi manevi ziyan görmesin. Aynı zamanda dediğin gibi maliyeye de ciddi bir kaynak oluşsun.
Evet. Evet, biz Ethem Genim'e teşekkür ediyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlere trafikteki durumları aktarmaya çalışıyoruz. Dedik ya, yollar yetersiz değil. Aslında trafiği tıkayanlar da gördüğünüz gibi kurallara uymayanlar da sürücüler. Eğer siz yollardaki hız limitlerine uyarsanız, trafik kurallarına uyarsanız emin olun bu trafikte hem akıcı olur hem de kazalar daha az olur. O yüzden biz bu soğukta bu çekimleri de boşa yapmamış oluruz. Ethem Genim'le beraber günde, evet.
Evet, evet. Devam edeceğiz, biz sonuna kadar gideceğiz. Yani bir şeyler olana kadar mücadelemizi devam ettireceğiz.
Evet, bir günde kaç kilometre yapıyoruz bunları görüntülemek için.
Yani evet, bizimle birlikte bu konuda duyarlı olan firmalar da bize destek oluyor. Artık yani bir şeylerin değişmesi lazım bu ülkede. Özellikle Avrupa Birliği yolunda ilerleyen Türkiye'de.
Evet. Evet, şimdilik buradan aktaracaklarımız tabii ki bu kadar ama trafikle ilgili görüntülerimiz, trafikle ilgili açıklamalarımız bitmeyecek. Yine Ethem Genim'le beraber olacağız. Tabii bu arada 8. etapta devam ediyor sevgili seyirciler.